32, 26, 1, and
Herkese selamlar, saygılar, sevgiler dostlar. Ben Uğur, kanalıma hoş geldiniz.
winning number in this round is even high number, which is 36 red.
10.000 TL'mi yükledim. Mekanımız Immersive Rulette masaya geldik arkadaşlar.
Congratulations to all the winners and good luck in the next round. Now you're more than welcome to place your bets.
Umarım keyifli, kazançlı, güzel bir gün olur. 3-4 gündür buralarda yoktuk arkadaşlar. Bir tatil yapalım dedik, kafamızı dinleyelim dedik. Start verdik. Ne atmış ablamız? 36, 36'dan sonra 36, 16, 18 komşularıyla oyunumuza start verdik. Dostlar yorumlarda e-linkin içerisinde Telegram grubumuz mevcuttur.
Bets are closed.
Sohbete, muhabbete katılabilirsiniz.
Good luck to all of you.
Kanalıma abone olup bildirim seslerini açarsanız taktik ve analizlerimden de haberdar olmuş olursunuz derken 36 arkası 36 altı kafa rakamı en sevdiğim şey.
Enjoy saving Alright, let's see which number we get this time.
Gönder gelsin ablacığım. Orayı biraz arttırabilirdik aslında.
Ladies and gentlemen, ball dropped on the same number as in previous round.
Kafa rakamı olarak. Olsun abi, az olsun öz olsun. Uğur abinin olsun.
It's 36 reds.
Ufak ufak kasamızı yükseltip günlük bu taktikte güzel karlar alıp kaçacağız abi.
Congratulations. Good luck in the next round, ladies and gentlemen.
Her zaman söylüyorum.
Oh, and it's funny.
Aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz.
What exactly was?
36'dan sonra bu şekilde atarsan tekrarlarım abla. 26'yı tekten alırım.
Was something supposed to be funny?
Gönder gelsin. Hadi bakalım. Dostlar bu arada nasılsınız? Bu üçlü komşu taktiğini uygulayıp güzel kazançlar elde ediyorsunuzdur inşallah.
Thank you for your bets. Wish you best of luck.
Telegram'a beklerim arkadaşlar. Sohbete muhabbete gelin. Borcu olan, harcı olan, dardı olan katılsın abi. Ne attın abla? 24. 24 numaradan gelsin.
Enjoy staying watching.
Tekrarlarsan alırım demiştim abla.
And back to the game.
Bazen böyle tekrarlama dalabı yapıyorlar abi.
Statistics are traced. 3, the last three numbers are red and three numbers are even.
Biz de her zaman 36'dan sonra ne oynuyoruz? 36, 16, 18 komşuları.
Winning number this time is 24 black, even Well done, ladies and gentlemen, wish you best luck in the next round.
Buralara atarsan Uğur abi kazanır. Kasamız şu an 1160 TL karda. Kısa bir zamanda 2 dakika oldu daha.
Even time.
Tekrardan şöyle bir 33, 34, 35 komşuları 24'ten sonra. Gönder gelsin bakalım kurpiyer ablacığım. Evet. Yılların verdiği tecrübe halkın adamı Uğur abi kazandırmaya devam ediyor abi.
Bets are closed. Wish you best of luck.
Hadi bakayım. 33, 34, 35 komşuları dedik. 5 numaradan gelsin abi.
Very much
33 komşusu. Kıl payı aldık oradan.
Stay
Güzel oldu.
Thank you is welcome to Immersive Roulette City.
33 komşusu. 5'ten sonra ne oynayacağız? İşte en sevdiğim rakam.
Don't break the games.
Uğurlu rakamım ya bu 5 numara.
Winning number in this round is 5 left, 1 low, 1 and 4 numbers Congratulations, special compliments.
5 numarayı çok seviyorum abi. Baksanıza ne kadar yakışıklı duruyor. Seviyorum. En çok sevdiğim rakam 5 numara abi. 5'ten sonra 9, 27, 0, 23 tekten. Unutmayın abi. Bu rakamları unutmayın. Not alın, sizler de kazanın diyorum. Gönder gelsin bakalım. 9, 27, 0 komşuları. Hadi bakalım.
Bets are closed.
Good luck to all of you.
Bu abla beni galiba bahçede görüp bahçıvan belledi. Acemi miyiz abla biz? Gel bakalım şimdi. 27 komşusu görüyor musun?
Slow motion
Aynen John Wayne'en.
And we got number 2, 23, 5, 7, and 31.
Güzel. Devam ki. Tam istediğim gibi atıyorsun abla. Seni çözdüm ablacığım. Sen tam benim aradığım rakamları atıyorsun.
Winning number at this round is 1 blue, 13 black.
Güzel. Tatil yaramış Uğur sana. Kafan çalışıyor.
Congratulations and good luck on the and any times all take your time.
2320 TL şu an kardayız. Güzel. Şimdi ne yapacağız abi? 13'ten sonra
And have a good night.
13, 31, 0 komşuları gönder bakalım. 13, 31, 0 komşuları dedik. Lan şöyle 500 TL bir 19, 36 attım. Sabahtan beri küçük attı.
Thank you for your bets. Wish you best of luck.
5, 13. Bir büyük atar mı? Atar mı? Atar. 19, 36 dedik. 21 numaradan 19, 36'dan aldık.
Slow motion time. Let's take a look.
Rakamlardan kaybettik.
Newcomer is welcome.
Şuna bak lan.
Glad to see you all.
Ters attı lan.
How is your day going so far?
Ters attı. Komşulardan kaybettik.
Deposit.
Neyse.
Ball dropped on 21 red this time.
Fazla bir zarar etmiş olmadık.
All the 20.
Hala kârdayız.
Congratulations, special compliments to the top winners. Good luck on the next round.
Tek tek tek. 3 defa tek atmış ablamız. Şöyle 40 TL'den 21, 22, 23 komşuları 2 katı. Ablacım şu çifte atar mısın bir? Şöyle bir 1000 TL bassam atar mısın? Atarsın be abla. Sana güveniyorum ben. Sen atarsın.
About on the dancer, 99s.
Uğur abi yanıltmazsın. 1, 2, 3 defa çift atmış abi.
Is there any proofs?
5, 13, 21.
Those are placed. Good luck.
Bir çift bekliyorum senden abla. 21, 22, 23 komşuları. 4 numara aynen John Wayne'en. Getir bakalım. 21, 22, 23 komşusu 4 numara.
Slow motion time. Please pay your attention.
Çok güzel. Çiftten de aldık abi. Harika oldu.
Reminding you that hot numbers are 20, 32, 26, 33, and 1.
Güzel. Aferin Uğur sana.
Your best The winning number this time is 4 black and yellow, one of the coldest numbers in Russia.
Kasamız 4180 TL kârda abi. Güzel. 4-5 dakikada güzel bir kar aldık buradan. Devamı gelecek abi. Ve 20 TL'ye çek bir yoklama yapalım bakalım. Şöyle 4, 5, 3 komşuları 14 tekten. Bir orantıya alalım, bir oyunu çözelim. Çünkü bir ters atmaya başladığı zaman kasayı sıfırlar bunlar. O yüzden temkinli oynayacaksınız arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Kazandığınız zaman da durmasını bilin. Hadi bakalım.
Thank you for your bets. Good luck to all of you.
5, 4, 3 komşuları 14 tekten. 34 attı, görüyor musun?
Enjoy slow motion.
17, 34, 7. En korktuğum rakamlar onlardı burada.
By the way, according to the game statistics, 4 out of 5 odds winning numbers are black.
Attı onu da, görüyor musun? 17, 34.
4'ten sonra.
And only two numbers.
Fazla bir kaybımız olmadı. 440 TL kardan gitti.
Result of this round is 34, but even a high number.
4, 34.
Congratulations, great job, Jerry. No betting time, you win today.
Şimdi sana bir hareket çekmenin zamanı geldi. 34'ten sonra 33, 34, 35 komşuları. Şöyle 1000 1000 de sütunlara girdik. 2'dir. Birinci sütuna attı. İkinci ve üçüncü sütuna 1000 1000 girdik.
Bets are closed. Good luck.
Gel bakalım 33. Senden 33 24 bekliyorum abla. 33 24. 33 24 33. Ne dedim abi? Lan Uğur sen bu işin kitabını yazmışsın be.
Bets
Kitabını yazmışsın. Ne dedim? 33 bekliyorum dedim.
Let's see which number we get this time.
Oraya atacağını biliyorum ya. Ya 33 ya 34 atıyor abi 34'ten sonra.
Ladies and gentlemen, ball dropped on very high number, which is 33 black.
Güzel. Güzel. Kasamız 5340 TL artıya geçti.
This is also one of the jackpot.
Abla kimle oynadığının farkına var.
Congratulations, see you
Burada yılların verdiği tecrübe var. Beni bilenler bilir. Bilmeyen de kendi bilir. Sen de tanı abla beni. 33'ten sonra 24, 34, 35 komşuları gönder gelsin.
betting time.
İşte bu kadar be.
Are you talking about me?
Ha, sen bizim gazoz kapağı belledin abla herhalde. Acemi belledin herhalde. Sen nereye atacağını ben biliyorum, biliyorum.
No more bets. Good luck to all of you.
Hadi bakalım. 24, 34, 35 komşuları gel. 34 komşuları güzel.
And enjoy slow motion.
Güzel. 2 numarada varız. Harikasın.
Number is welcome to you more silver on the table.
Bu güzel oldu.
Feel free to join us. And the result of this round is even number 2 black.
Hadi bakalım. Güzel oldu. Kasamız 5940 TL şu an an itibariyle karda.
Congratulations, congratulations to the top winners. Good luck in the next round.
Şöyle 2'den sonra bir yoklayalım abi 20 TL'den.
No betting time.
8, 22, 2 komşuları. Gönder gelsin. Şöyle kafa rakamları 2, 8, 22'ye 40 TL bastık. Bunların sistemlerinde bir sıkıntı var abi. Benim sistemimde şu an herhangi bir problem, sıkıntı yok. İnternet 100 bit gayet çok güzel bir durumda. Ama şu işaretli internet işareti ne oldu anlayamadım abi.
Bets are closed. Wish you best of luck.
2, 8, 22 komşuları. 2, 8, 22 komşuları. Lan oğlum biraz daha git lan.
And enjoy slow motion.
Bari 22 komşusuna git lan.
Back to call numbers, which are 4, 23, 5, 7, and 25.
Bak lan şuna bak lan. 2'den sonra attığına bak ya. 12 attı ya.
All of these numbers are red except 4.
Tarih tekerrür etti resmen.
And this round ball dropped on 12 red, which is even low number, one of the top numbers as well.
2'den sonra 12. Ne yapacağız şimdi?
Congratulations, great job, Jake. Now please place your bets.
Ablaya bir çiçek taktiği uygulayayım ya. Bir çiçek taktiği uygulayayım ablaya. Gel bakalım abla şuraya bir at. Senin biletini bir kesim, seni yollayayım şöyle bir güzel bir tatile. Ya şurayı bir atman lazım abla. 500-500'de ikinci ve üçüncü bölgeye girdik. 2.20, 2.12 attığı için. Hadi bakalım. Senden 14, 17, 20, 23, 26, 29, 32 bekliyorum abla.
Bets are closed. Good luck to all of you.
Sıfır atma sakın ha.
Bazen böyle oynayınca 0 atıyor. 24 varız varız. Güzel de ama anasını satayım var ya, orada 20'nin oraya gidecekti.
Enjoy emotion. New colors welcome.
14'ün oraya gidecekti. Tadından yenmezdi.
I like it very much.
Güzel, kardayız abi. Zararda değiliz. 1320 TL bastık.
Do you enjoy the last days of this
Ne aldık abicim? 1500 TL sadece bölgeden aldık zaten.
Winning number this time is 28.
1860 TL. Kasamız 16.000 TL oldu.
High number.
Bence dostlar durmasını bileceksiniz dediğim noktaya geldik.
Congratulations to the winners and
6000 TL kazanç güzel bir kazanç.
you're more than welcome to
Bu dakikadan sonra şansımı zorlamayı düşünmüyorum abi. Dostlar kanalıma abone olup bildirim seslerini açarsanız taktik ve analizlerimden de haberdar olmuş olursunuz. Yorumlarda Heylink'in içerisinde Telegram grubumuz mevcuttur. Bilginiz olsun. Sohbete, muhabbete katılabilirsiniz. Oynadığım firmaların da linklerini, güncel linklerini sabitledim.
Players and back together.
Deneme bonusu ve free spinlerle firmaları ziyaret edip deneyebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
And what about